Evet, geliyoruz akarsularımıza. Şimdi arkadaşlar, ÖSYM daha önce şöyle bir soru sordu. Dedi ki aşağıdaki nehir deniz eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır, doğrudur gibi bir soru sordu. Yani hangi nehir nereye dökülüyor? Hangi denize dökülüyor? Böyle bir soru sordu. Ben o tarz soru soracağını zannetmiyorum. Ama yine de işi yani ne derler? Tedbirimizi almak suretiyle ne yaptık? Bakın hangi nehir hangi denize dökülür tablosunu yaptım ben sana. Bu tabloyu sana bırakıyorum. Çünkü nehirle ilgili daha önemli olduğunu düşündüğüm şeyler söyleyeceğim sana. Bir defa bazı kavramları bilmen gerekiyor nehirlerle ilgili, akarsularla ilgili. Akarsuyun doğduğu yer kaynak. Deniz, göl, okyanus sonuçta sularını boşalttığı yer ağız. Denize döküldüğü yer. Döküldüğü yer illa deniz olması şart değil. Onu kastediyorum yani. Akarsuyun yıl içinde taşıdığı su miktarı debi, akarsuyun seviyesinin yıl içindeki değişimi rejim. Çok değişiyorsa düzensiz ki Türkiye nehirleri düzensiz rejime sahiptir. Az değişiyorsa düzenli, düzenli rejimde bizim Karadeniz kıyılarımızdaki nehirlerimizdir. Yani Karadeniz bölgesindeki nehirlerimizdir. Çünkü burada yağış biraz daha düzenli. Tamam mı? Yani diğer bölgelerimize göre düzenli ya da öyle diyelim. Bunun dışında Karadeniz bölgesinde olmadığı halde nehrin rejiminin düzenli olduğu istisnalar var. Biraz sonra göreceğiz onları. Sebebini de söyleyeceğiz tabii ki. Peki bir de ne varmış? Denge profili. Zaten bu denge profilini 2 gündür anlatıyorum ben. 2 gün oldu mu ya? Yok. Dün de anlattım, öyle diyeyim. Dün de anlattım. Bugün bir daha söyleyelim madem. Akarsuyun yatağını deniz seviyesine kadar indirmesi olayı. Bu olay için tabii ki 650 milyon yıl gerekiyor demiştim dün birini hatırlarsanız. Bizim tabii ki o kadar ömrümüz var mı? <laughs> Var diyormuş. Evet. Pekala. Geçiyoruz şimdi arkadaşlar. Denge profiline bir akarsu ulaştıysa, bizim ülkemizde böyle bir olay yok da. Eğer ulaşsaydı ne olur o zaman? Ulaşım potansiyeli yüksek olur. Bak, ulaşım için avantaj, hidroelektrik enerji üretimi için dezavantaj olur. Böyle bir durum. Peki bizim akarsularımız nasıl? Denge profiline ulaşmamış. Hocam bunun avantajı var mı? Var. Hidroelektrik enerji potansiyelimiz yüksek ama dezavantajı, en önemli dezavantajı ulaşım için asla. Ulaşım için asla. Şimdi bak bu sayfa önemli arkadaşlar. Bizim akarsularımızın boyları kısadır. Hemen sorgula. Sana ilk derste ben ne demiştim? Neden soru sor. Cevabını biliyorsan yoluna devam et. Cevabını bilmiyorsan bunu öğren. Akarsularımızın neden boyları kısa? Çünkü biz iki yarımadadan oluşan bir ülkeyiz. Yani denize hemen ulaşıyor nehirlerimiz. Bak yarımada olmamız. Cevap bu. Peki debileri az. Neden? Çünkü biz çok yağış alan bir ülke değiliz ki. Ekvator ülkesi miyiz biz yani? Peki rejimleri düzensiz. Neden? Çünkü Türkiye'de yağış düzensiz. İklim kurak ve yarı kurak iklime sahibiz. Karasal iklimin özelliği budur zaten. Yağış rejimi düzensizdir. Denge profiline uzağız biz. Neden? Çünkü biz yeni oluştuk. Daha gepe genciz yani. Anlatabiliyor muyum? Dimdik ayaktayız. Öyle boydan gitmedik ihtiyarlar gibi. Yani siz, ben hariç tabii artık.
Böylece akarsularımızın genel özelliklerini saydık. Bak şimdi ne yapıyoruz? Şimdiki kısım sizin için süper. Son 10 dakika. 10 dakikadan sonra bayağı bir ara vereceğim. İçiniz rahat olsun arkadaşlar. Tamam mı? Bak şimdi. Olay şu. Bu kısım çok önemli arkadaşlar ve işin artık vurucu noktası. Bazı nehirlerimizin böyle öne çıkan özellikleri var. Bunlardan bahsedeceğim size. Mesela Çoruh Nehri bir defa akış hızı en fazla olan nehrimizdir. Ne anlayacağım ben buradan? Demek ki orası çok dağlık ve engebeli. Heh. Peki. Ve Türkiye'de gövde yüksekliği en yüksek barajlar hep buradadır. Deriner Barajı, Borçka Barajı şu an en yükseğiyle Yusufeli Barajı oldu. Tamam mı? Bu nehir çok hızlı aktığı için rafting yani kano sporuna, ya rafting sporuna yani su sporlarına çok uygun. Bu anlamda bir turizm değeri var mesela. Ve bu nehir arkadaşlar Türkiye toprakları dışından denize ulaşır. Gürcistan Batum şehrinde. Peki Yeşilırmak Çarşamba'yı sel aldıran nehir bu malumunuz. Çarşamba deltasını oluşturuyor. Bunu bile yeterli bence. Kızılırmak ise Sivas Kösedağ'dan doğar ve şöyle çok geniş bir yay çizmek suretiyle Samsun Bafra deltasını oluşturarak denize ulaşır ve Türkiye sınırları içerisindeki en uzun nehirdir. Bak yoksa normalde Fırat'tır. Bak biraz sonra göreceğiz. Peki. Devam ki o zaman hocam. Bartın Çayı. Hocam ne özelliği var? Bartın Çayı şöyle bir özelliği var. Kıyıda denize itibaren 7 kilometre kısımda ulaşım yapılabilen tek nehrimiz. Ama tamamında değil bak. Sadece 7 kilometre kısmında. Başka Sakarya Nehri farklı farklı bölgelerden geçtiği için, sanayi bölgelerinden geçtiği için Türkiye'nin en kirli nehridir. Ergene Nehri ile birlikte Tunca, Ergene bunlar biraz daha küçük olduğu için ben direkt bunu yazdım. Meriç Nehri Bulgaristan'dan doğar. Türkiye Yunanistan sınırını oluşturur ve denize döküldüğü kısımda iki tarafı da bize ait. Yani bizim topraklarımızdan denize dökülür. Öyle diyelim. Taşkınları çok fazla. Hocam bunun dezavantajı tabii ki sonuçta taşkın oluyor. Yani etrafı su basıyor. Bu sıkıntı. Ama bunun olumlu tarafı da var. O da pirinç tarımına müthiş olanak sağlıyor. Onun için Meriç Nehri ile ilgili bu taşkınlara sebebiyet vermesi, pirinç tarımı bağlantılı soruları bekliyorum ben arkadaşlar. Haberiniz olsun. Pekala. Geçiyorum. Gediz Nehri. Gediz Nehri arkadaşlar Osmanlı'nın son döneminde bakın şu Onnoğlu Nehrimiz İzmir limanı dolmasın diye buraya arkadaşlar bunun yönü değiştirildi. Yönü değiştirildi. Evet, Fırat alacağız. Geleceğim şimdi oraya Hacı'ya. Geleceğim. Peki. Şimdi Göksu Nehri'ne bakıyoruz. Göksu Nehri'nin en önemli özelliği şu arkadaşlar. Toros Dağları alttan delinmek suretiyle bu gölün, bu nehrin suları Konya Ovası'nın sulanmasında kullanılıyor. Mavi Tünel diye geçiyor. Bu nehrin ikinci bir özelliği de Silifke Deltası'nı oluşturuyor arkadaşlar.
Dragon Çayı hocam bakın nehir yok bile hani haritada öyle çok aman aman bir nehir değil. Ama şöyle bir özelliği var. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne biz oradan su gönderiyoruz borularla içme suyu gönderiyoruz. Bu anlamda hani böyle bir genel kültür olsun diye yazdım ben. Belli de olmaz yani bakarsın. Hani en kötü ihtimalle direkt onu sormaz da seçenekler içerisine koyar. Hangisi akarsular yeri yanlıştır der. Bu bilgi bil yani öyle demek, onu demek istiyorum. Seyhan ve Ceyhan nehirleri Çukurova Deltası'nı oluşturuyor arkadaşlar. Önemli bu anlamda. Manavgat Nehri. Bak bu önemli bir nehir. Neden biliyor musun? Turistik hocam onun için mi? Tamam turistik öyle o da bir önem olarak ne derler kabul edilebilir ama asıl önemli şurada. Asıl önemi şurada. Akdeniz bölgesinde olmasına rağmen nerede o? Bak şu nehir Akdeniz bölgesinde olmasına rağmen rejimi düzenli. Yani normalde Akdeniz'de kışın pardon yazın yağmur yok. Ama nehrin seviyesi çok düşmüyor. Neden? Çünkü o bölge yeraltı suları bakımından zengin. Hocam bir dakika ben bu nedenleri bitirmeyeceğim. Niye yeraltı suyu zengin Akdeniz bölgesinde? Özellikle Toroslar'da. Yani Batı Toroslar'da özellikle. Çünkü anlatmıştım yani arazi suyu geçirgen bir özelliğe sahip. Karstik arazi. Yani yüzey suyu çok değil ama yerin altında çok su var. Anlatabiliyor muyum? Ve yerin altından besleniyor işte buralar. Böyle düşün. Yani yeraltı suyundan besleniyor. Yeraltı suyundan. Evet. Zap suyu Dicle'nin bir kolu ve Türkiye'nin en temiz nehri. Neden en temiz? İnsan yok. Yok derken hani sanayi faaliyetleri, insan az, sanayi faaliyetleri az falan filan. Evet. Devam ediyorum. Fırat Nehri. Bir defa Türkiye'nin en uzun nehri arkadaşlar. Karasu ve Murat nehirlerinin birleşmesinden sonraki ismidir aslında. Tamam mı? Hatta bu Fırat Nehri Irak, Kuveyt civarında Dicle'de birleşir. Şattul Arap ismini alarak Basra Körfezi'ne dökülür. Bu durumda Fırat Nehri Hint Okyanusu'na ulaşır desek yanlış olmaz. Yani öyle düşünebilirsiniz. Peki Atatürk, Keban ve Karakaya barajları önemli malumunuz. Akış hızı yüksek bu arada. Debisi en fazla olan nehrimizdir. Yani en çok su taşıyan. Çünkü o bölge kar yağışı çok ya. Karlar eridiği zaman nehri seviyesini yükseltiyor. Peki Aras Nehri Hazar Gölü'ne ulaşıyor arkadaşlar. Iğdır Ovası'ndan geçerken orada değil mi çiftçiler pamuk tarımında kullanıyorlar. Ermenistan ve Nahçıvan sınırlarımızı oluşturuyor ve işte Hazar Gölü'ne ulaşıyor malumunuz. Bir de Kura Nehri var. Kura Nehri de yine Azerbaycan'da birleşerek hangisiyle? Aras Nehri ile Hazar Gölü'ne dökülüyor arkadaşlar. Bunun dışında ne söyleyeyim ben size? Asi Nehri'ni söylemek lazım belki de. Asi Nehri Lübnan dağlarından doğar. Ama Türkiye topraklarından denize dökülür. Tamam mı? Asi Nehri.